Merhaba, bugünkü derinlemesine incelememizde Johann Hari'nin Çalınan Dikkat kitabına odaklanıyoruz ve tabii senin bu konuda bize ilettiğin o 5 kritik soruya.
Evet.
Özellikle de hani terapi ve psikolojik danışmanlık merceğinden bakacağız.
Aynen.
Şimdi notlarımızda ilk göze çarpan fikir şu. Acaba bu dikkat sorunları dediğimiz şey kişisel bir zayıflık mı? Yoksa bizi sürekli bölen, dikkatimizi çelen bir çevreye verdiğimiz belki de mantıklı bir tepki mi?
Hı hı.
Hari diyor ki, dikkatimizi dağıtan tam 12 etken var ve sadece bireysel çabayla olmaz bu iş. Toplumsal bir bakış açısı da lazım.
Kesinlikle bu çok temel bir argümanı kitabın.
Şimdi senin o sorularınla bu notları biraz daha deşelim mi? Ne dersin?
Harika olur. Evet.
Tamamdır. İlk soru şuydu. Dikkat sorununu kişisel bir hani kusur gibi değil de çevresel bir tepki olarak ele almak terapideki ilişkiyi nasıl değiştirir? Şey sorusu önemli. Danışanın o suçluluk hissini azaltır mı bu bakış açısı?
Bence kesinlikle azaltabilir. Yani notlarda da altı çizilmiş ya. Bireysel olarak dikkatimizi güçlendirecek şeyler yapabiliriz ama asıl değişim belki de kolektif bir farkındalıkla gelecek.
Hı hı.
Bu perspektif danışanın üzerindeki o bende bir sorun var, ben yetersizim yükünü hafifletebilir. Çünkü anlıyor ki bu sadece onunla ilgili bir savaş değil.
Evet.
Dışarıda dikkatimizi çekmek, hatta paraya çevirmek için tasarlanmış bir sürü mekanizma var.
Tabii.
Teknoloji şirketleri mesela, onların iş modelleri.
Tabii.
Bunları görmek, bilmek bile bir rahatlama sağlıyor. Terapideki odak da o zaman kişiyi düzeltmekten çok bu dışsal baskılarla nasıl başa çıkabileceğini keşfetmeye, o zorluğu bir nevi onaylamaya, yani valide etmeye yönelebilir.
Bu çok daha yapıcı bir yaklaşım gibi geldi kulağa. Peki tam bu çevresel faktörlerden bahsederken ikinci soruya geçelim. Sosyal medya ve teknoloji. Terapide bu nasıl ele alınmalı?
Evet, bu çok güncel bir sorun.
Özellikle hani gençlerde, onlarda durum farklı mı? Belki de dikkat dağınıklığı yerine dijital dikkat bölünmesi gibi bir ifade mi kullansak daha doğru olur?
Bu iyi bir nokta. Notlarda zaten teknolojinin, özellikle de sosyal medyanın, işte o sürekli akan Twitter gibi platformların kolektif dikkat süremizi nasıl kısalttığını vurguluyor. Odaklanmanın önündeki en büyük engellerden biri olarak gösteriyor.
Evet.
Ve tabii bu şirketlerin bizi ekranda tutmak için kullandığı yöntemler, bunlar da işin içinde. Dolayısıyla dijital dikkat bölünmesi gibi bir terim bence özellikle gençlerle konuşurken durumu daha iyi çerçeveleyebilir.
Yani kişisel bir etiket yapıştırmak yerine.
Aynen öyle. Bu bir eksiklik değil de kullandığımız araçlarla etkileşimimizin bir sonucu gibi.
Bir de unutmamak lazım, notlarda da vardı. O multitasking, yani aynı anda bir sürü şey yapma çabası.
Evet, o geçiş maliyeti.
Hah, işte o. O geçiş maliyeti odaklanmamızı inanılmaz derecede düşürüyor aslında. Farkında olmuyoruz belki ama öyle.
Anlıyorum. Peki biraz daha derine inelim. Üçüncü soru şuydu. Dikkat sorunlarının arkasında yatan o duygusal yüklere, hani travma, kaygı gibi. Bu kitap yeni bir bakış açısı getiriyor mu? Ne zaman semptomdan ziyade kök nedene odaklanmak daha anlamlı olur?
Kesinlikle getiriyor. Kitap ve notlar, dikkatin sadece zihinsel bir olay olmadığını, bedenimizle, duygularımızla ne kadar iç içe olduğunu çok net gösteriyor. Mesela kronik stres, sürekli yüksek stres altında olmanın dikkati ve hafızayı nasıl olumsuz etkilediği anlatılıyor.
Hı hı.
Uykusuzluk keza öyle. Hatta ne yediğimiz bile önemli.
Beslenme mi? İlginç.
Evet. İşlenmiş gıdaların vesaire dikkat üzerindeki etkileri, stres hormonlarının dikkat kaybıyla bağlantısı, bunlar hep vurgulanıyor. Hatta DEHB tartışması bile, yani dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu, sadece biyolojik nedenlere değil, çevresel faktörlere de bağlanıyor notlarda.
Ne gibi mesela?
Stresli ortamlar, beslenme biçimleri, hatta çocukların yeterince serbest oyun oynayamaması gibi. Yani bütün bunlar bize şunu gösteriyor. Dikkat sorununu sadece yüzeydeki bir semptom olarak değil, bazen altta yatan daha derin kaygıları, tatminsizlikleri, belki güvensizlikleri araştırmak çok daha işlevsel olabilir terapide.
Bu bağlantılar gerçekten çok önemli. Peki dördüncü soruya gelelim. Hari'nin sıkça vurguladığı o çözüm bireysel çabada değil toplumsal dönüşümde fikri. Bu terapiye gelen belki zaten çaresiz hisseden birine biraz fazla bir beklenti yüklemez mi? O birey toplum dengesini nasıl kuracağız terapide?
İşte bu çok hassas bir denge. Notlar da aslında bu ikilemi gösteriyor. Bir yanda evet, bireysel olarak yapabileceğimiz şeyler var. Telefon bildirimlerini yönetmek, tek bir işe odaklanmaya çalışmak, o akış halini aramak, uyku düzenine dikkat etmek. Bunlar değerli adımlar.
Hı hı.
Ama diğer yandan da sistemin kendisiyle ilgili daha büyük sorunlar var. Teknoloji şirketlerinin düzenlenmesi gibi. Yani hem bireysel hem sistemsel bir mücadele bu. Terapinin rolü de belki burada devreye giriyor.
Nasıl yani?
Yani kişiyi kendi kontrol edebildiği alanlarda adım atması için güçlendirirken, ki bu alanlar kısıtlı da olsa önemlidir, aynı zamanda tüm sorumluluğu ona yıkmamak, sistemin baskısını da kabul etmek. Belki de o dünyayı tek başıma değiştiremem hissiyle ama şu an kendi hayatımda neyi değiştirebilirim sorusu arasında bir köprü kurmak.
Anladım.
Yani umutsuzluğa kapılmadan yapılabileceklere odaklanmak.
Aynen öyle.
Peki, son soruya geldik. Bu kitap bir biblioterapi aracı olabilir mi? Yani terapide danışanlara önerebilir miyiz? Kimler için faydalı olur, kimler için belki de riskli olabilir?
Bence dikkat sorunları yüzünden kendini çok fazla suçlayan, yalnız hisseden danışanlar için çok faydalı olabilir.
Neden?
Çünkü sorunun sadece kendilerinde olmadığını, daha büyük bir resmin parçası olduğunu görmelerini sağlar. Bu çok doğrulayıcı, rahatlatıcı bir etki yapabilir. Hani yalnız değilsin ve sorun sadece sende değil mesajı gibi.
Anladım.
Ama madalyonun diğer yüzü de var. Eğer danışan zaten sistemsel sorunlar karşısında kendini çok bunalmış, çaresiz, öfkeli hissediyorsa, kitabın işaret ettiği o büyük ölçekli sorunlar eğer terapistle birlikte dikkatlice ele alınmazsa mevcut umutsuzluk veya kaygı duygularını daha da arttırabilir.
Evet.
Yani madem sorun bu kadar büyük ben ne yapabilirim ki noktasına getirebilir. O yüzden kitabı önermeden önce danışanın durumunu, ihtiyaçlarını iyi tartmak lazım. Çok dikkatli olmak gerek.
Çok net bir çerçeve oldu bu. Özetleyecek olursak, dikkat meselesi gerçekten de tek bir nedene bağlanamayacak kadar karmaşık. Hem içsel dünyamız, biyolojimiz, alışkanlıklarımız, hem de bizi çevreleyen dünya, teknoloji, iş hayatı, uyku, hatta yiyeceklerimiz bile bu denklemde rol oynuyor.
Kesinlikle.
Bu karmaşanın içinde danışana yol göstermek, o suçluluk duygusunu hafifletmek ve bir denge kurmasına yardımcı olmak sanırım terapinin önemli bir hedefi haline geliyor.
Aynen öyle. Ve belki üzerine düşünebileceğin son bir nokta daha var. Notlarda geçiyordu, Hari farklı dikkat türlerinden bahsediyor. Spot ışığı, yıldız ışığı, gün ışığı gibi.
Evet, hatırlıyorum o metaforları.
Belki de bu büyük toplumsal tartışmanın ortasında kendine soracağın ilk kişisel soru şu olabilir: ben en çok hangi tür dikkatimi yitirmiş hissediyorum? O acil işlere odaklanan spot ışığını mı? Uzun vadeli hedefleri yönelten yıldız ışığını mı? Yoksa etrafımdaki dünyayı geniş bir açıyla algılamamı sağlayan, yaratıcılığı besleyen gün ışığını mı? Bunun cevabı belki de sana bu karmaşık konuda kişisel bir başlangıç noktası sunabilir.